Herkese yeni günden merhaba. Bugün evdeyiz. Bugün pazar günü tatil. Ama bana tatil mi? Değil. Çekiciye tatil. Biz gene işe gidiyoruz maalesef. Eşime yardıma gidiyorum. Eşimin de bir işi var. Şimdi onunla beraber işe gideceğim. Ama çekicim tatil. Ben tatil yapamıyorum maalesef. Bıktık ya. Bıktık. Yapacak bir şey yok. Çoluğunu çocuğunu doyurmak için pazar, pazartesi, cumartesi her türlü çalışacaksın. Neyse. Sen burada tatilini yap kardeş. Ben işime devam edeyim. Hatun hadi. İşe. Neyse arkadaşlar. Biz çalışmaya gidiyoruz. Evet. Videoyu nerede açıyoruz? Bursa'da açıyoruz. Aslında bir pazar günü ufak bir video attım ama bugün günlerden pazartesi, Bursa'ya yüklemeye geldik. Herkese merhaba. Şu arabayı bir bineyim. Bineyim. Ay. Ay. Arabanın içi rezil. Ben rezil. Evet, Bursa'dayız. Yükleme yaptık bir yerden. Şimdi ikinci yükleme yapacağız. 1,5 kapak falan. Şöyle şuraya koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şimdi ufaktan gel adam dedi. Yani yerleri de kötü ya. Yol kenarında. Ufaktan gel abi sen dedi. İyi, ben de ufaktan gideyim bakayım. Ne olacak? Ya, Bursa'da arkadaşlar bana kızmasın da. Ne bileyim, Bursa bana biraz karışık geliyor sanki ya. Yani her yer değil de. Tabii Bursa görsel olarak, güzellik olarak çok güzel de. Ya böyle fabrikalar, yol kenarları, araba bırakamıyorsun, gidemiyorsun.
Yani her organize böyle değil ama.
Neyse bakayım şuna bir geliyorum ben.
Evet. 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 Şey gibi oldu. Yeni tanışan sevgililer gibi oldu. Evet, Bursa'nın rampalarını iniyoruz. Şimdi neresi? Gemlik'e doğru gidiyoruz. Gemlik'ten sonra Orhan Gazi miydi? Orhan Gazi'den sonra mı Gemlik'ti? Galiba Orhan Gazi'den sonra Gemlik'ti herhalde. Bu şekilde ince ince gidiyoruz. Saat oldu 5. Sabah gelmiştik. İki ayrı yerden yükledik. Ama ikisi de aynı firma. İşte böyle adamı uğraştırıyorlar. 5 palet oradan, 10 palet buradan, neyse. Etiket yanlış yapıştırmışlar, bir daha indirdiler falan derken oldu saat bu saat, yani 5. Şimdi Adımköy garaja gidiyoruz. Bu dorse kaç ton? 20 ton. Toplam ağırlık yani. Toplam ağırlık 20 ton. Total yani. Karadan gidecekmiş bu dorse. Bunu götüren adam yaşadı vallahi. Rahat rahat. Emmoğlu dedi ki yavaş git. Yavaş git dedi Emmoğlu. Neden? Yavaş git dedi Emmoğlu. Evet, sebebi burada. Buradan ona teşekkürlerimizi iletiyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Cezalar bel büküyor. Ki zaten cezaları şey yani. Kurallara uyuyoruz zaten. Ama yani gerçekten halimiz kötü abi. Kötüyüz ya. Maddi olarak kötüyüz ya. Annenden babandan zengin insan bitiksin ya. Halimize bin şükür. Bak bunu isyan etmiyorum, inkar etmiyorum. Bir şeye böyle bir şey dediğin zaman böyle isyan etme. İsyan etme değil abi yani. Gerçekten ülkemizin Durum kötü ya. Biz vatandaşlar olarak orta gelirli diyorum ben yani. Çünkü daha da kötü durumda olan insanlar için ben kendim artık orta gelirli diyorum. Çünkü elim ayağım tutuyor. Ben çalışıyorum falan. Yani Allah'ım şükür. Kirada oturan var. Ev kendime ait olabilir ama kirada duran da var yani. Kendime ait dediysem o işte karışık. Neyse. Mevzu o değil. Abi kötüyüz ya. Vallahi durum kötü yani. Gerçekten. Ha, Orhan Gazi değilmiş lan. Gemlik geliyormuş. Gemlik. Gemlik'ten sonra Orhan Gazi. Ah Allah'ın Sakaryalısı. Bir Bursa'yı bilmiyorsun. Kaç kere geldik ki Bursa'ya? Ha, tıra çıkmasak geleceğimiz yok. Niye? İşin ucu nereye gidiyor? Paraya gidiyor anasını satayım. Ya şimdi muhalefetler çok. Anlatamam yani. Diyecek ki abi Bursa'ya gitmeye param yok diyecek yani. Yoktu. Param
600 metre sonra dümdüz ilerleyin.
yok. Sarma sigara içiyoruz ya. Ay ay. Ya işin gırgırı şakası bir tarafa.
Dümdüz ilerleyin.
Sigara alacak paramız var yani. Allah'a şükür. Karnımızı doyuracak paramız var. Geçinebiliriz. Aç kalmayız. Evelallah. Ama konu bu değil ya. Konu bu değil abi. Konuyu siz biliyorsunuz. Konuyu siz biliyorsunuz yani. Niye biz bu ülkede zengin hep zengin, fakir hep fakir deniliyor bu ülkede? İşte durum bundan ibaret yani. Çalışarak, didinerek, kendini yırtarak bu ülkede bir şey sahip olamıyorsun. Çok acı bir gerçek yani. Normal çalışan bir insan çalışıp biriktirip bu ülkede, kendi ülkesinde hiçbir şey alamıyor. Kesinlikle alamıyor. Alsa da bin bir türlü borca giriyor. Velev ki 5 yıl biriktirdi almak istediği şey için. Sonra bir 10 yıl kredi çekiyor. Hadi bakalım 15 yıl. Ömründen 15 yıl çöp. Niye? 15 yıl ona çalış. Niye? Ev alacaksın değil mi? Ev alman için zaten ömrünün, hayatının üçte birini böyle krediye harcıyorsun. Borca harcıyorsun.
Ya zamanında senin deden ormanı yarmıştır. Fındığı ekmiştir. Ya da gelmiştir başka bir memleketten. Ondan sonra gelmiştir, değerli yerlerden güzel bir arsalar almıştır. Şansa. O zaman yüksek meblağlara tarla almıyordun yani. Belli bir öküz karşılığında, inek karşılığında, ne bileyim at arabası karşılığında tarla alıyorlardı. Sonra buradan aldığı tarlayla yıllar sonra onun oğlu, onun oğlu derken parayla alınamayacak yerler almış. Haberleri yok o zamanlar. Parayla alınamayacak yerleri almıştır. Şansa. Zengin böyle olmuş. Adam böyle zengin olmuş. Dededen babadan zengin olmuş yani.
Bir başka deyişle de başkası da başka illegalden zengin olmuş. Diğer bir başkası da Avrupa
Zengin olmuş. O zaman mark, euro, Euro'yu geçmeden.
Buradan merhaba. Arkadaşlar vapura bindik. Vapura bindik. Şu an Eskihisar'dan Gebze'ye doğru gidiyoruz. Kendime bir kahve suyu koydum dostlar. Yaklaşık 40 dakika sürecek. Bakalım. Yani ortalama 30 dakika, 35 dakika, bazen 45 dakika. Yani araba demişim, vapura ilk sen bindiysen tabii ki dolması için de bir zaman alıyor. Bu süreçlerde değişiyor tabii ki. Ama ortalama 45'i geçmiyor. Yani bazen araba 45 yapsın diyorum burada. 44 geçe çıkmak zorunda kalıyorum. Bazen öyle denk geliyor. Bazen 35 dakikada gittiğimiz oluyor. Değişiyor yani.
Şimdi garaja emin adımlarla gitmekteyiz. Evet. Bu evet ağzıma yapıştı benim ya. Arkadaşlar, dostlar. Şimdi otobanı bitirdik. En son vapurdaydık galiba. Oradan İstanbul istikametine Kurtköy'den şeyden neyse oradan girdik işte. Kuzey Marmara'ya bağlandık. 3. köprüyü geçtik. Otobandan çıktık. Yassıören'e girdik. Yani onu Yassıören'e girerken çekmek isterdim. Aklıma şimdi geldi videoyu açmak. Hiç bilmeyen insanlar için en azından bu video bir şey olurdu yani. Görsel olurdu. Bakardı yani. Nerede gideceğini falan. Normalde konuma baktığınız zaman konum sizi başka yerden götürüyor. Tabii oradan da gidiyorsunuz ama kamyon yasağı olan yerden, yani dar yoldan falan psikolojiniz bozulur yani. Uğraşırsınız. En güzeli buradan gitmek bana göre. En rahat. Şehir içinden gidip de kamyon yasağı olan yerden gitmek sıkıntılı. Orada bir şey olursa Allah korusun olmasın da. %100 suçlusun abi. Buraya adam kamyon giremez tabelası koymuş. Demiş ki senin yolun belli. Sana yol yapmışız. Buradan gideceksin demiş. Şimdi sen bu kurallara uymayıp oradan gidersen cezanın, hadi cezayı da geçtim. Bırak yani ceza bir şekilde ödenir de. Yani bir şeye sebep olursun. Allah korusun. Sonra bunun vicdanıyla yaşayamazsın yani. O yüzden sana karayolları yol ayarlamıyor zaten. Demiş ki buradan gideceksin. Kamyon yasağı yok. Burada başını ağrımaz yani. O yüzden her zaman yasaklı yoldan kaçının abi. Tabii ki mecbur kalmadığın sürece yani. Bazı yer var, mecbur gideceksin, o ayrı konu. Onu söylemiyorum. Ama buranın girişi çıkışı kamyon yasağına şey değil. Yani yasak değil yani, öyle diyeyim. Konuşamıyorum da ya, yoruldum yani. Bursa'da iki yerden yükleme yap falan filan. Yoruldum. Garaja gidiyorum şimdi.
Bir 15-20 dakikaya garajda oluruz diye düşünüyorum. Buranın da tek sıkıntısı çift şerit, çift geliş, çift gidiş, çift geliş. Yani kararsız kalmışlar sanki. Yani abi tamam ben tek şeridimde gideyim de yani araba da yolun dibinden gidiyor be kardeşim. Baksana şu direğe bak yani. Koskocaman tır ya. Şeridinden gideyim desem o direklere silme geçiyor. Tabelalara silme geçiyor veya vuracak yani. Şimdi arkamdan bir tır olsa, heyecanlı tırlar olsa, bazı öyle heyecanlı arkadaşlar var yerinde duramıyor. Belki de takosu bitiyor bilemem ama seni sollamaya çalışıyor burada. Yani hiçbir şey riske atmaya değmez yani. Bak mesela karşıdan şekil A'da göründüğü gibi. Adam yapıştırmış geliyor. Brandası havada. Yani işte ne diyeceğim. O yüzden şu şerit tek şerit olsun. Milletin kafası karışmasın. Strese girmesin yani. Tırla bile buradan dönemezsin ki kendi şeridinden. Kendi şeridinden dönemezsin yani. Bak Allah'tan şey yapmışlar. Burayı tek şerit yapmışlar yani. Allah razı olsun. Allah razı olsun yani. Of, çukur da çukur yani. Durumlar böyle. Şimdi garaja geçeriz. Dorsemizi keseriz. Önce kantarımızı yaparız. Kantar yaptıktan sonra evrağımızı veririz güvenliğe. Oradan da dorsemizi keseriz. Eğer güvenliğin olduğu yerde, asıl garajda biliyorsunuz, araştırmıştırsınız ya da bilmiyorsanız söyleyeyim. Asıl garajı var. Eğer orada yer yoksa 2 kilometre ileride başka bir dorseye bırakmak için bir saha var. Çamurlu saha. İğrenç bir yer yani. Ya da oraya keseceğiz dorsemizi. Sonra istirahate nasip olursa çekileceğiz inşallah. Bugünlük bu kadar diyeceğiz.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, garaja gelmiş bulunmaktayız. Garaj
İstediğiniz yere geldiniz.
karışık yani. Dolu. Dizgin. Devam ediyor hala. Garaja gelmiş bulunmaktayız. Çok da dolu değilmiş ya. Ama dolu yani. Bu boş, boş hali şu an. Şu an boş hali. Bunu buralara bir yerlere atabiliriz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.